Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük kutudan yeni çıkan efsanevi karakterimizi oynayacağız. Tahmin edin kim sizce? Evet arkadaşlar, yeni çıkan efsanevi karakterimiz Amber. Sıfır paralı hesap, sıfır para yatırılmış hesapta bin kırk üç kupada otuz birinci kademedeki büyük kutudan çıkan Amber arkadaşlar. Birazcık oynadım. Bugün sizlerle full Amber'la oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar çok sevindim be. Benim bütün hesaplarımda ilk efsanevim arkadaşlar. Gerçekten de çok felaket bir efsanevi. Çok güzel. Çok efsanevi bir efsanevi arkadaşlar. Bu kelimeyi de bir tek benden duyabilirsiniz. Bayağı bir hasar verdik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Öldü o da arkadaşlar. Arkadaşlar Amber çok mükemmel bir karakter. Efsanevinin de ötesinde. Çok kolay kupa kasılıyor ya. Ben oyunlara hiç para yatırmadığım için çok mutlu oldum. Bir de ilk efsanevim olduğu için. Çok sevindim yani arkadaşlar. Çok fena hasarı var. Ama ilk yılları, yani ilk geldiğinde tabii daha güzeldi. Bunu kimse tart, hani kimse daha kötüydü diyemez. Ulti atacak, öleceğim. Öldüm arkadaşlar. Ama maçı kazandık. Çok güzel. Arkadaşlar çok mutluyum da şu an. Bir de bin kupalı hesaba çıkması ayrı bir mutluluk. on beş bin kupalık hesabıma çıkmadı, bu hesaba çıktı yani. Kelimeler yetmez arkadaşlar. Tabii Leon çıksaydı evi yıkardım. Amber çıktı, hiçbir şey yapmadım. Sadece sevindim kardeşimle beraber. Ama Leon çıksaydı evi yakıp yıkardım yani. Yani yakmazdım da yıkardım yani. Ama sabunla. Soğuk espri. Evet arkadaşlar öldük ama bizimkiler gol atarsa iyi olur.
Şimdi onları kesmeye gidiyorum. Arkadaşlar kazandık bu maçı. Toby yüz yetmiş yedi attı golü. Gene yıldız oyuncu benim tabii ki de. Çünkü Amber çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü bir karakter. Şöyle yapalım da ses gitmesin videoya.
I'm still on fire.
Evet arkadaşlar, sıradaki maçımıza da girelim. Karşıda güzel bir takım ama bizimkisi daha güzel bir takım.
Continues.
Kağıt üzerinde yani. Shelly'yi yakamadık ama öldüreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, Shelly'yi öldürdük. Şurada birisi var. Evet. Brock. Öldük arkadaşlar ama yanımızda Brock'u da götürdük. Birbirimizi öldürdük yani.
And the burning continues.
Şimdi devam ediyoruz. Şurada biri mi vardı? Yokmuş. Böyle birazcık şunlara vuralım. Ölsünler onlar orada. Pişsinler. Yansınlar, kül olsunlar. Evet arkadaşlar.
This is fine.
Gol olmadı ama şimdi olacak. Şimdi de olmadı. Nasıl bir sabriyim ya ben. O da atamadı. Üçüncü karambolden de gol çıkmadı.
Finally, my fifteen minutes of flame.
Şimdi top onlar da gelir, onlar tek de gol atar şimdi. Böyle yakalım onları. Öldü. Da ayı gönderdi ya. Ya. Adamın adam havalı trick shot attı. Az önce de denedi ama az önce olmadı. Adam artistlik peşinde. Trick shot deniyor her zaman.
I'm still on fire.
Şimdi de onları yakmaya gidiyoruz arkadaşlar.
This is fine.
Keşke kutuyu açarken videoya başlasaydım ya. Daha efsanevi olurdu.
Time to hibernate.
Öldük ama sıkıntı yok. Zaten kazanacağız.
Burning continues.
Yaktım onları. Nita'yı öldürebilirsem çok iyi olur.
Guess I'm famous now.
Colette'cim. Şöyle birazcık kaçalım. Şimdi onu topu oraya attım arkadaşlar. Çünkü büyük ihtimal ölecektik. Hani top bendeyken gol atma ihtimalleri daha çok olur diye.
Öldürdük arkadaşlar. Evet, maçı kazandık. Güzel bir şekilde. Yine yıldız oyuncu benim.
Finally, my fifteen minutes. Wow, so much heat.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım zevk alırsınız.
Does anyone have a fire extinguisher?
Taha Efe Türk geldi şansıma. Kardeşim benim. Türk bir kardeşim geldi. Galiba bu Tomar yedi yüz elli üç de Türk. Çünkü genelde Türkler kullanıyor Tomar yedi yüz elli üçü. Şunları bir yakayım arkadaşlar. Şimdi gole doğru gidiyoruz. Ben de bir trick shot deneyeceğim de sürem yok ya. Buna orta sahadan gol denir arkadaşlar. Bayağı uzaktan attım. Dur ya, oradan giderek zaman kaybetmeyelim. Brock'unu ben atacağım, boşuna uğraşma. Arkadaşlar önceki videoda demiştim ki beş like gelirse P K X D çekeceğim diye. Ama arkadaşlar biz yani bazı sorun yani P K X D'de arızalar olduğu için hani arıza oldu P K X D'de. O yüzden de çekemedim. Özür dilerim şimdiden. Arkadaşlar Amber'i gördünüz, biraz da şu görevi yapayım diyeceğim de önemli ya da görevi yapmayayım, oyuna gireyim çünkü yüz altın için oyun oynamaya değmez.
I'm still on fire over here.
Hep benim takım arkadaşım Lou geliyor.
I'm flaming furious.
Şöyle biraz vuralım şunlara. Arkadaşlar ultim boşa gitti. Ultime sıkmazsam boşa gitmez. Keşke sıkmasaydım be.
I will remember you. Wow, so much heat.
Şöyle tarayalım onları. Öldü. Çok güzel ama şimdi biz öleceğiz. Hayır, gol yemeyelim. Yemedik, çok güzel. Şimdi atağa gidiyoruz. Cristiano Ronaldo ve Neymar Junior. Ya da Leo Sabri Sarıoğlu da olabilir. Neymar'a Neymar. İşte Frank'e Neymar diyelim biz gene de. Biz de atamadık. Şu anda biz Sabri durumundayız. Onu da nasıl atamadım ya harbi? Şaka maka.
Öldürdük onu. Leon'un ikinci ultisi. Öldü. Ya aga nasıl atamadım ya? Şimdi atarım işte. Ya. Neyse bizim Frank attı. Devam edelim. Bu videoda da bir yüz kupa nereden baksan kastık arkadaşlar güzel bir şekilde. Hani yüz kupa değil altmış yetmiş kasmışızdır.
So much heat. Feel the heat.
Hesaplarız birazdan arkadaşlar.
I'm burnt out.
Neyse.
I'm still on fire over here.
Yakalım şunları şöyle. Öldük ama o yana yana ölür. Yüz canı kalırken yanmadı. Hani bir diyorum A F K olmasam mı? Olmasam mısınız? Devam edelim.
Famous now.
Gol atamayacağız büyük ihtimal ama çok güzel bir şekilde gol attık. Tek başımıza iki kişinin arasından. Şöyle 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 şöyle. Rushlıyorum onları uzaktan uzaktan. Bu gol kaçmaz.
Finally, my fifteen minutes.
Aa.
Hepimiz derslere gelebiliriz büyük ihtimal. O zaman katılmayayım derslere.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.